Fazla iz bırakmadan yok olup gider. Boyları küçük, hünerleri büyük. Balıkesirli öğrenciler gösterileriyle büyülüyor. İşte o akıl almaz şov.
En büyüğünün yaşı 10, ellerinde bardaklar, kucaklarında darbukalar var. Hepsi yatılı okul öğrencisi. Boş zamanlarında boş durmadılar. Bu grup kuruldu. Gösteriye bardaklarla başladılar, darbukayı tefi de kattılar.
Haydi hep beraber.
Ritim tutkunu çocukların boyları küçük, hedefleri büyük. Amaçları grubu daha ileriye taşımak.
Reklamlar.